Türkiye'de su altında yürütülen arkeolojik kazılarda ilk kez robotlar kullanılmaya başlandı. Dalgıçların inemediği riskli alanlardaki çalışmalar artık bu robotlar tarafından gerçekleştirilecek.
Şimdi bu akşam temsilci gelecek. Onunla program yapacağız beraber.
O netleşecek.
Bir süre sonra fark etmiyorsunuz.
Normale mi döndü?
Bu ray bunlar. Yani bu
Yok yok, hayır abi. Buraya cep telefonunu şey.
Da şey e, kaybolma riski falan çok fazla. Çünkü şey her zaman e, iletişim kuramayabiliyor derinlik falan arttıkça.
iki bin bir yılından itibaren Antalya kıyılarında Kültür ve Turizm Bakanlığı izinleriyle arkeolojik sualtı araştırmaları yapıyoruz. O tarihten bugüne kadar